Dünya kuruldu. İyilikle beraber kötülük de doğdu. Gözü aç insan doymuyordu. Çareyi kalleşlikte buluyordu. Allahsızların cellat olduğu doğrudur. Gözünün yaşına bakmadan çoluk çocuğu kırıp geçirdikleri soykırımın bir olgusudur. Kim güçlü geldiyse kendini gösterdi. Bir ırk, bir soy katledildi. Kendi tarihini ve katliamlarını unutuyor. Tüm dünyaya demokrasi dersi veriyor. Ne cürettir ki kendilerine ait olmayan topraklara ayak basıyorlar. Sessiz çığlıkların karşısında hunharca katlediyorlar. Haksız yere dökülen masumların kanları yerde kalıyor. Onlar unutsa tarih unutmuyor. Kimin umrunda insanlığa ne olmuş? Masumların gözyaşı yüreklerine dert olmuş. Yeter ki cepleri dolsun, taşsın. Söz sahibi olsun, ister savaş çıksın. Dünyada dönen oyunlar, hürriyeti elinden alınan insanlar. Elbette dünyanın sonu gelecek. Bu oyunlar da bitecek. Yine o bir gün gelirse masumiyet her daim katledilecektir. Bu ne ilk ne son olacaktır.